Sığ suya balıklama atladığı 20 yaşında tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Benim başıma gelmez demeyin çünkü Omurilik Felçlileri Derneği'nin verilerine göre her yıl Türkiye'de 500 kaza yaşanıyor ve bu kazalarda 150 kişi felç kalıyor.
Tanımıyordu denizi, derinliğini bilmiyordu. Yaptığı bir atlayışla hayatı birdenbire değişti.
Boynumun üstüne düşünce boynum kırıldı. Suyun içinde felç kaldım.
Kamu spotu Omurilik Felçlileri Derneği tarafından hazırlandı. Bir yumurta ve fanusun içindeki su aslında pek çok sığ su kurbanının yaşadıklarını anlatıyordu.
Derinliğini bilmediğiniz sulara balıklama atlamayın.
25 yaşındaki Ahmet Uğur da sığ su kurbanlarından biri aslında. 5 yıl önce geçirdiği kaza tüm hayatının seyrini değiştirdi.
Arkadaşlarla Yalova Çınarcık'a tatile gitme kararı aldık. İlk günümüz gayet iyi geçti. İkinci günde arkadaşlarım bir yere gitmesi gerekti. Sıkıldım, denize yürüyüşe çıktım. Yemek yemeyi ihmal etmiştim. İskelede yürürken tansiyonum düştü. Sıcağın da etkisiyle başım döndü.
Oturup dinlenmek yerine denize atlamayı seçti. Saniyeler içinde hayatının hatasını yaptığını öğrendi.
Kendim denize bırakmak istedim. Bıraktığım yerde sığ bir yerde boynumun üstüne düşünce boynum kırıldı. Suyun içinde felç kaldım. Nefes alamıyordum. Beni o halde gören 15 yaşında bilinçli bir çocuk çıkardı ve kimseye dokundurtmadı. İlk yardım ekibi gelene kadar. Şu an ikinci bir şansımı ona borçluyum aslında.
Düşünmeden atılan o adım yaşantısını da tamamen değiştirdi.
Ben bayan kuaförüydüm. İşimde de gayet iyiydim. Aktif bir hayatım vardı. Gezmeyi çok seviyordum. Öyle bir hayattan böyle bir hayata geçiş benim için biraz zor oldu.
Havalar iyice ısındı, bayram tatili yaza denk geldi. Tatilciler tatil yörelerine akın etti. Ancak göz ardı edilmemesi gereken çok önemli bir nokta var. O da sığ sular. Gençlerin, ailelerin ve çocukların dibini görmedikleri denizlere kesinlikle balıklama atlamamaları gerekiyor.
2 metrenin altındaki suları biz tehlikeli sular olarak görüyoruz balıklama atlayanlar için. Bir de dibi görünmeyen, içi görünmeyen sular. İskele artıkları olabilir, kayalar olabilir. Her yıl 500'ün üzerinde sığ su vakası yaşanıyor ve %30'u da felçle sonuçlanıyor.
Tıpkı Ahmet gibi derneğin başkanı da sığ suya yaptıkları atlayış sonrası tekerlekli sandalyeye bağımlı kaldı. Tek tavsiyeleri var, bana bir şey olmaz demeyin.
Yani rica ediyorum, lütfen denize balıklama atlamasınlar. Yürüyerek girsinler.